güzel izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. İlk önce kanalıma abone olmak ve like edin. Göndermeyi unutmayın. Ben ve benim en sevdiğimiz bir şey yapayım. Ve tarifimize geçin. Bugün popcorn hazırlayacağım sizler için. Bunun için bize popcorn. Bak karıştırıcı ve tabak lazım da. Keteri hazırlamaha. Ekmeği havuçları dökeriz. Çok da Şimdi gazın altını yandırıyoruz.

Şimdi sen kazanın kapağını örtürüm gözleri. Bu ah, dur bak pastama başladı popcornumuz.

Koymazdı. çok güzel bir şeydi. Siz oşaklarınızla pişirebilirsiniz. Kanalıma abone olmak ve like göndermeyi unutmayın.